Let the darkness take control.
Hepinize tekrardan yeni bir eFootball videosundan selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün bir challenge ile karşınızdayım. Bugün Casteels ve De Gea, Player of the Week'ten bulduğumuz iki kalecimiz. Onları forvete yerleştirdik.
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler.
Kaleye de geri kalan en yüksek kaleci Muslera'ydı. Kaleye bir forvet de sokabilirdim aslında ama onu belki daha sonra sadece hani kalede forvet olarak yaparız. Neyse, online hızlı maç bölümünde maça girelim. Carnage Keanz olarak Carnage klanımızın ismi bildiğiniz üzere. Onu da klanın da Discord sunucusunu açıklamaya bırakıyorum. Gelmeyi unutmayın. İsimlerinize de böyle Carnage yazısını eklerseniz benim gibi sizle maç yaptığımda vesaire fark ederim, görürüm sizi. Tanırım vesaire. Klanda da turnuvalar olacak. Turnuvalarda bu isimleri kullanmanız zorunlu olacak. Yani turnuvaya katılmak için. O yüzden şimdi böyle bilgileri vereyim. Turnuvalar vesaire başlayacak klana katılım oldukça. Casteels aşağı bakıyor, yapma. Hakan Çalhanoğlu çok iyi gelmiş formu. Onu sağ kanat, sol kanat alabiliriz. Neymar yorulunca onu alırız. Hazır Hakan da bu kadar iyi gelmişken alsak mı? 92 oynuyor hatta, Neymar'dan da iyi oynuyor. Rakibimiz bu şekilde Süper Lig'e ağırlık vermiş. Onyekuru. Onyekuru.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Maalesef. Onyekuru'yu görünce bir şey oldum ya. Neyse, Beşiktaşlı kardeşimiz. Gidelim bakalım, De Gea ve Casteels'ten goller bekliyoruz. Casteels aşağı bakıyor formu. Bugün orta kafa gol yapacağız. Fark ettiyseniz sol kanatta sağ, sol ayaklı, sağ kanatta sağ ayaklı oyuncu oynattık ki ortaları keselim. Kalecilerin uzun boylarıyla vursun kafaları, atsın golleri diye.
Bana yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Neymar. O kadar adamın içinde Neymar ne alaka şimdi? Talbi şimdi gördü Casteels'i. Casteels koparır mı Saiss'ten, koparamadım ben yan. Casteels çok iyi koşu gösterdi. Casteels girdi araya. Casteels. De Gea. Gareth Bale. De Gea. Döndü Saiss. Neymar. Talbi şimdi baskıda. Talbi yeni çıkarttık onu da, yeni gelen Dünya Kupası Player of the Week'inden.
Yani biz orada Bellingham falan beklemiştim derken Muslera bu arada çok iyi bir kurtarış yaptı. De Gea. Casteels. Aşağı görecek. Hakan Çalhanoğlu. Şöyle pasımızı oynadık. Casteels'e doğru oynadı ama ya ben arkadan gelen Pavard'a doğru oynamak istemiştim. Şu an göremedim adamı da. Balkovic aldık bu arada. Sol beke. Çünkü sol ayaklı bir sol bek. Ferdi sağ ayaklı olduğu için ortalarda Balkovic daha iyi keser diye düşündüm. O yüzden Balkovec'i aldık sol beke. Pavard'dan Casteels. Tekrar Pavard, tekrar Casteels'e doğru. Casteels aradan oynayacak De Gea'ya doğru. De Gea'ya geçmedi. Casteels'ten riskli işler. Kaleciye döndü. Casteels diyorum ya rakipten. Aha De Gea girdi araya. Rozier. Bale'den önce Rozier. Aha De Bruyne kaptık topu. De Bruyne, Gareth Bale. Gareth Bale oynadı. De Gea oraya atmadım ben ama Casteels'e attım ya. De Bruyne bıraktı. Gareth Bale Maignan. Gareth Bale'la gole yaklaştık. Golleri biz kalecilerden beklerken Gareth Bale golü buluyordu. Teze. Ortamıza bir kalecimiz gelir mi? De Gea geldi. De Gea vuramadı. Abubakar. Hamşik. Abubakar. Abubakar. Bravo Balkovic. Balkovic çok güzel maç çıkarıyor. Gerçekten beğendim bugünkü performansını. Bakalım maç sonu kaç derece alacak. Şu ana kadar savunma anlamında takımımızda en iyi isim diyebilirim. Hakan. Hakan sayısı geçti. Hakan içeri bakacak. İçeri bakacak da. İçeri bakacak da. Yapacak da ortayı. Kimse yok ki. Hakan şimdi yapacak. Hakan'ın ortası defanstan döndü. De Gea. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. KDB. Fernando. Aha De Bruyne. Alın Bale. Casteels. Bırak. Bale. Ya hayır mal mısın ya? Balkovic oyna ya. Ya nereye oynuyorsun sen? Geri zekalı mısın be Bale ya? Ama salak bu ya. Yemin ederim salak bu ya. Hayır orada ben Balkovic oynadım. Saçmalamayın çocuklar ya. Biz de maçın en iyileri bu şekilde. Balkovic harbiden iyi oynadı. Bir maça daha geçelim ya. Bale sinirimi bozdu. Evet rakip bulundu. Manchester City 2079 takım gücünde.
Ya bize göre zayıf rakipler geliyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum yani. Tamam, bu sefer de Neymar Messi diyelim de De Gea da en aşağı bakıyor be. De Gea çok kötü formu gelmiş. Rakibin kalesinde de Uğurcan Çakır. Savunma hattı, orta saha hattı baya baya kötü. Tamam, rakip mavi forma giyiyor. Biz de kırmızı giyelim. Hadi bugün bu rakibe karşı artık bir gol bekliyorum sizden. Kalecilerimize diyorum. Bu maçta yani mutlak galibiyet. Bir de kalecilerimizden gol bekliyorum. Hadi bakalım inşallah. Challenge'ı da başaracağız. Sizin de challenge fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın kesinlikle. Yorumlarda gördüğüm güzel challenge'ları da yaparım. Cezaları da olabilir. İşte şunu şunu yap. Yapamazsan işte oyuncuyu sil falan ama yani şu an kadromuzda çok oyuncu yok. Ona göre biraz insaflı davranırsak. Casteels. De Gea. De Gea'dan çok çok kötü bir pas. Çok çok kötü bir pas. Rabiot. De Gea bugün bizi çok zorlayacak. Teze. De Bruyne. Casemiro. Casteels. De Gea. De Bruyne. Messi'ye doğru geçmedi be. Aha. Messi. Messi. Yapıyor ortayı. Casteels vurdu kafayı Uğurcan. Kalecilerimizden ilk şut geldi. Casteels'le. Diğer maçta sadece Gareth Bale'in şutu vardı. Siyamer Kutiabba. Eski futbolcumuz. Muslera çıktı kafayla uzaklaştırdı. Casemiro. De Bruyne. Casteels. Neymar. Casteels. Casteels söktü. Casteels. Bremer. Bremer mızıkacıları.
Abicim bendekiler incedir ince. Aynen. İnce yapıyorum, ince araya.
De Bruyne kazandı, kaptırdı. Neymar. Neymar çok güzel geçti iki kişiden. Neymar'dan Pavard'a. Pavard. Benjamin Pavard. Benjamin Pavard. Benjamin Pavard ortaya açtı. Casteels Uğurcan. Casteels. Kaleci Casteels. Golü buldu. Kaleci Casteels'in golü. Aha, kapak fotoğrafını da bulduk. Kaleci Casteels. Uğurcan üzgün. Yapacak bir şey yok. Neymar süper bir çalım attı atağın başlangıcında. Bize hata çıkardı. Biz de golü bulduk. Ben Yedder. Siyamer Kutiabba. Bremer. Nacho.
Aha Messi. Dokunur musun? Tamam De Bruyne. De Gea. De Bruyne. Kaldır be. Messi'ye doğru kaldırmıştım zaten dedi. De Gea'ya gidecekti o top. Ben Yeder'den önce Talbi yeni stoper. Bakalım Talbi'yi beğenirsem onu Çağlar yerine falan alabilirim veya Teze'nin yerine. Messi. Bu arada Messi ile sokuluyoruz. Messi, Messi, Messi çevirecek Casteels'e doğru ama orada indirdiler Messi'yi yani. Messi ne yapsın küçük enişte. 4 şutumuz var. Biri kaleyi bulmuş. Çok çok daha iyiyiz bu maçta. Demek ki kanatları Neymar, Messi yapmak lazımmış. Hani Hakan Çalhanoğlu falan filan hikaye. Kambuaya. Aha Casteels. Yok Casteels harbiden fena oynuyor forvette ya. Ya bir kaleciye göre süper oynuyor diyebilirim. De Gea, Pavard, Jaya, Balkovec. Haydi Balkovec. Sana güveniyorum Balkovec. Sen o topu oradan De Bruyne. Messi, Casteels, De Bruyne, De Gea. De Gea alamadı ki topu ya. Bir oyuncu değişikliklerine gidelim geç olmadan. Kambuaya dışarı vurdu topu. Güzel. Oyuncu değişiklikleri yapalım. Bir de Muslera'yı forvete atalım. De Gea bugün çok verimsiz hazır. De Gea'yı kaleye çekelim. Muslera'yı forvete atalım. Sağ kanat sol kanat çok yorulmuşlar. Sağ kanada Mertens'i alayım. Sol kanada Bale'i alayım. G, Ö, Y kimi alabilirim? Hakan da çok formsuz. Ferdi GV oynar mı? Lan niye oynamasın be? Ferdi bu ya. Her yerde oynar. Düğünümde bile oynar. Ferdi'yi de göbeğe aldık. Mevkisiz bir oyuncu gerçekten. Modern futbolda çok büyük bir artı o, onun için. Çok yönlü, çok birçok pozisyonu iyi seviyede oynayabilen oyuncular gerçekten çok çok önemli. Ferdi. Kasmalar var inşallah. Kayıttan değildir. Triaton Bunhatman. Manforce. Aha Ferdi. Ferdi ile kazandık. Ferdi. Ferdi çok hızlıdır. Ferdi'ye yetişemezsiniz ulan. Ferdi. Ferdi. Ferdi Uğurcan. Nacho. Mertens'e kaldı. Mertens. Dries Mertens. Rakibin büyük hatası. Mertens'in önünde kaldı. Mertens tamamladı. Rahatlıyoruz bu golle. Talbi. Kasmalar da var oyunun bu bölümünde.
Dua edelim. Kayıttan olmasın. Muslera, Gareth Bale. Bale içeri çevirdi. Ferdi bıraktı. Muslera offside ama bak ilk de Muslera'ya atmıştım aslında. Orada atmadı Muslera ya. Paslar zaten saçma salak yerlere gidiyor. İstediğim adama pas atamıyorum ben. Bremer. Bale. Kutiyabba. Bale. Pavard. Balkovic. Muslera. Muslera. Muslera hocam hocam hocam. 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 Sarı kart. Hocam Muslera'yı sakatladılar ya. Muslera sakatlanır mı ya? Muslera ya. Saygı duyacaksınız oğlum. Ya teyze sen ne alaka ya? Nerede oğlum Muslera? Ne? Casteels vursun. Muslera nerede? Sakatlandı mı? Tedavi mi görüyor lan? Tedavi görüyor ya, Allah kahretsin. Çok kötü. Çok çok kötü. Şu oyunda zaten bir frikik golü atamadım daha herhalde. Siftah yok. Ne yapmaya çalışıyor bu rakip? Mertens çevirdi içeri. Casteels Uğurcan'ın üzerine. Ne yapmaya çalışıyor? Ben onu anlamadım. Muslera girdi oyuna. Evet, rakibimizin bağlantısı koptu. Maçı kazandınız dedi. Muslera ile kornerden deneyecektik ya. Neyse. Kaleci Casteels'in bugün forvetteki performansını çok beğendim. Gol de attı o. De Gea hiç etkili değildi. De Gea hiç beğenmedim yani. Challenge kadromuz da bu şekilde kaldı. Daha fazla farklı challenge'larınız varsa yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Hepsini tek tek yaparız. Discord'a gelmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Hepsine abone edin. 1000 abone yolunda emin adımlarla yine ilerliyoruz. İnşallah en kısa zamanda 1000 aboneyi de görürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you